Hoş geldin. Burası içimden bir ses. Anlatacaklarım var. Eğer sen de dinlemek istersen başlıyoruz. İçimden Bir Ses'in otuz sekizinci bölümüne hoş geldin. Bu hafta kendime bir yerden bir yere taşırken yakaladım. Hani fiziksel olarak koşturmak değil sadece. Zihnin de seninle beraber koşuyor ya. Şunu da unutma, bunu da yetiştir, şuna da dön, buna da cevap ver diye sürekli dürtülüyor. Gün bitiyor, yapılacaklar bitmiyor ama. Gün bitiyor, içimdeki gerginlik de bitmiyor. Şöyle bir an yaşadım. Gün içinde bir şeyleri yetiştirmeye çalışırken bir an durup kendime dışarıdan baktım. Sanki ben kendimi arkadan izlemişim gibi düşün. Omuzlarım yukarıda, çenem sıkılı, nefesim kısa kısa ve bir yandan da gayet işleyen bir haldeyim. Yetişiyorum, hallediyorum, toparlıyorum. Dışarıdan bakınca sorun yok gibi. İçeriden bakınca ama içeride dar bir yer var gibi hissettim. İşte sıkışmışlık dediğim şey benim için çoğu zaman böyle başlıyor. Büyük bir dram gibi değil, hayatım mahvoldu gibi bir yerden değil. Daha günlük, daha tanıdık, daha normal görünen bir yerden. Yetişmeye çalışırken kendime yabancılaşmak gibi. Yani kendimi kendi hayatımın içinde misafir gibi hissetmek. İcraat var ama temas az. Hareket var ama içimde bir şey geride kalmış. Ve bu çok tuhaf bir duygu. Çünkü insan koştururken şunu düşünmüyor. Ben sıkışıyorum. İnsan koştururken kendini daha çok zorlamaya eğilimli oluyor. Biraz daha dayan, biraz daha sık dişini, şunu da bir bitir. Kendini motive etmeye çalışıyor. Ama bende şu oluyor. Zihin hızlandıkça içimdeki yer daralıyor. İçimdeki yer daraldıkça her şey daha acil görünüyor. Her şey acil görününce daha da hızlanıyorum. Yani bu bir döngü gibi. Bu döngünün en zor tarafı şu. Dışarıdan çok güçlü görünebiliyor. Hatta ne güzel, disiplinli, çalışkan diye de okunabiliyor. Ama içeriden o güçlülüğün içinde bir yorgunluk oluyor. Sadece beden yorgunluğu değil, duygusal bir yorgunluk da oluyor. Çünkü yetişmeye çalıştığın şeyler artarken kendinle arandaki mesafe de artıyor. Hatta bazı dönemlerde insanın hayatı üst üste binen günler gibi oluyor. Her gün bir öncekinin devamı. Kapanmayan sekmeler gibi. Telefonun ekranındaki bildirimler, zihnin içinde de bildirimler, okunmamış mesajlar, sadece WhatsApp'tan değil, insanın kendi içinde de okunmamış bir sürü şey yok mu? Ve bu sıkışmışlık çoğu zaman o okunmamış iç mesajlardan biri. Dur, yoruldum, bu tempo bana fazla geliyor, ben şu an böyle yaşamak istemiyorum, bir şeylere yetişiyorum ama kendime yetişemiyorum. Bu cümlelerin hepsi içeriden geliyor. Ama hız varsa o sesler kısılıyor işte. Hız çok acayip bir şey. Kısa süreliğine iyi hissettirebiliyor çünkü hız düşünmeyi azaltıyor. Durup bakmayı azaltıyor. Kısa süreliğine kontrol hissi veriyor. Bak gidiyoruz diyor. Ama sonra bir yerde beden ve zihin ben bu kadarını taşımıyorum diyor. Ben kendi sıkışmışlığımı en çok bedende fark ediyorum aslında. Omuzlarımın sertleşmesi, nefesin sığlaşması, gün içinde bir şeyler yerleştirirken bile acele etme hali. Hani insan çantasını bile aceleyle topluyor ya, bir şey düşse sinirleniyor. Bir mesaj daha gelse tamam yeter artık diyor. Küçük bir şey bile taşırıyor.
Çünkü taşma aslında o küçük şeyle ilgili değil. O küçük şey sadece bardağın kenarına gelen son damla. Sıkışmışlığın duygusu tam da böyle doluluk, boşluk değil, doluluk. Ve doluluğun içinde iki tane güçlü duygu var. Biri suçluluk, biri öfke. Suçluluk şöyle çalışıyor, yetmiyorsun. Yani yetişmeye çalışırken bile içeride bir ses var. Daha iyisini yapmalıydın, daha hızlı olmalıydın, daha planlı olmalıydın. Sıkışmışken insanın kendine konuşma biçimi çoğu zaman başkalarının ona konuşma biçiminden daha sert oluyor. Kendimize bir yönetici gibi davranıyoruz. Hani merhametli bir arkadaş gibi değil de performans ölçen bir göz gibi. Öfke de şu taraftan geliyor, benim sınırlarım nerede? Çünkü koşturmacanın içinde insan sınırlarını unutuyor. Ne zaman duracağını, neye hayır diyeceğini, neyi erteleyeceğini. Sınırlar belirsizleşince öfke birikiyor. Öfke dışarıya çıkamayınca içe dönüyor ve bu sefer kendine kızıyorsun. Niye ben böyleyim diye. Ben burada durup kendime şunu soruyorum açıkçası. Ben ne yetiştirmeye çalışıyorum? Ve asıl soru şu, kime yetiştirmeye çalışıyorum? Çünkü sıkışmışlık çok sık şöyle bir yerden çıkıyor. Dışarıdaki hızın yanında içeride bir bekleyen seyirci var. Sanki biri izliyor, sanki biri not alıyor, sanki bir yerden hadi hadi deniyor. Bu gerçek bir kişi olmayabilir. Bazen çocukluktan kalan bir tını olur, bazen iş hayatından taşınan bir ölçü, bazen toplumun ince ince içimize işleyen yeterli ol baskısı. Ve insan bu baskıyla yaşadığında şu oluyor. Koşuyor ama koştuğu yerin zemini yok. Çünkü koşturma bir hedefe değil, bir eksiklik hissine hizmet ediyor. Eksiklik hissi de hiçbir zaman doymuyor. Bu noktada sıkışmışlık sadece çok işim var demek değil. Sıkışmışlık ne kadar yaparsam yapayım yetmeyecek hissidir. Bazen bu hissi yaşayan biri şunu çok iyi bilir. Bir işi bitirirsin, rahatlamazsın. Hemen öbür iş gelir. Bir görüşmeyi tamamlarsın, zihin hemen başka yere sıçrar. Şunu da yap. Bir şey yetiştirirsin, kendini takdir etmezsin mesela. Çünkü sıradaki şey seni oradan çağırıyordur. İşte burada insanın içindeki takdir kapısı kapanıyor ve takdir kapanınca insan kendi emeğini bir türlü içeri alamıyor. Tamam yaptım diyemiyor. Diyemeyince de sıkışma oluyor. Çünkü içeride bir şey şu cümleyi arıyor. Ben iyiyim, ben yeterliyim, ben elimden geleni yaptım. Bu cümleler yoksa insan hep borçlu hissediyor. Borçlu hissedince de dinlenemiyor doğal olarak. Ben kendimde bunu çok net görüyorum aslında. Dinlenmek istiyorum ama dinlenirken bile suçluluk duyabiliyorum gerçekten. Şunu yapmadın, bunu erteledin. Dinlenme bile bir işe dönüşüyor benim için. Hani dinlenmeyi bile düzgün yapmalıyım gibi. Böyle olunca dinlenme de dinlenme olmuyor haliyle. Sıkışmışlık insanın kendine karşı bu kadar sert olduğu yerde büyüyor işte. Peki bunu nasıl yumuşatacağız? Benim için ilk adım şu, koşturmacanın ortasında kendime küçük bir alan açmak. Büyük bir hayat değişikliği değil, her şeyi bırakıyorum değil. Bir cümlelik bir alan. Mesela şunu demek, şu an zorlanıyorum. Bu cümle çok basit ama bir şeyi değiştiriyor. Çünkü zorlanıyorum dediğinde artık kendinle savaşmıyorsun. Kendini suçlamıyorsun, durumu tarif ediyorsun. Durumu tarif edince durum seni daha az yönetiyor. İkinci adım ise ben neden zorlanıyorum diye sormadan önce ben nerede zorlanıyorum diye sormak. Nerede? Göğsünde mi, boğazında mı, midende mi, başında mı?
Çünkü sıkışıklık bir duygu olduğu kadar bir beden halidir. Bedenin nerede daralıyorsa orada bir mesaj var. Ve bu mesaj çoğu zaman şu, bir sınır aşılıyor. Ya zaman sınırı, ya enerji sınırı, ya duygusal kapasite sınırı. Ve üçüncü adım şu, yetişmeye çalıştığın şeyler arasında kendini bir madde olarak eklemek. Çok net söylüyorum, kendimize listeye ekleyemiyoruz. Herkese, her şeye, her yere yetişiyoruz, kendimize yetişemiyoruz. Sonra da niye sıkışıyorum diyoruz. Kendini listeye eklemek bana göre şunları kendine eklemen demek. Gün içinde iki dakika bile olsa ben şu an nasılım sorusunu kendine sormak. Bir şeye evet derken hayır dediğin şeyi fark etmek, hızlandığını fark ettiğinde nefesi geri almak, her şeyi toparlamaya çalışmak yerine bir şeyi seçip onu yapmak. Çünkü sıkışmışlık her şey halinde yaşanıyor. Zihin her şeyi aynı anda taşımaya kalkınca hiçbir şeyin duygusu yerleşemiyor. Her şey bir bulut oluyor. Bulut olunca da insanın içinde hava ağırlaşıyor haliyle. Ben Kübra, burası içimden bir ses. Benim bu haftaki koşturmacamda fark ettiğim şey şu: yetişme çabası bazen bir savunma gibi çalışıyor. Yetişirsem kontrol bende gibi geliyor. Yetişirsem eleştiri gelmez gibi geliyor. Yetişirsem kimse hayal kırıklığı yaşamaz gibi geliyor. Yetişirsem ben de kendime kızmam gibi geliyor. Ama gerçek şu, yetişmek her zaman iyi hissettirmiyor. Yetiştiğin halde sıkışıyorsan mesele yetişmek değil, kendini ihmal ettiğin yerdir. Sıkışmışlıkta insanın içindeki en temel duygu çoğu zaman yalnızlık oluyor. Garip değil mi? Kalabalığın içinde bile yalnız. Çünkü kimseyle ilgili değil bu yalnızlık. İnsan kendinden uzaklaşınca yalnız hissediyor. Kendiyle temas azaldıkça kalabalık bile boşluk gibi geliyor. Ve sıkışmışlıkta yalnızlık diyecek kadar duramadığımız için kendimize yorgunluk diyoruz. Yorgunluk daha kabul edilebilir çünkü. Yorgunluk normal, yalnızlık daha çıplak. Ben burada şunu seviyorum. Sıkışmışlık insanı bir noktada dürüst olmaya da zorluyor. Ben böyle devam edemiyorum dedirtiyor çünkü. Bu bir zayıflık cümlesi değil. Bu bir gerçeklik cümlesi ve gerçeklik cümleleri insanı gevşetir. Şimdi eğer sen de şu sıralar sıkışmış gibi hissediyorsan bunun hemen çözmeye çalışma. Ne yapmalıyım sorusuna koşma. Önce bir şey fark et. Sıkışmışlık çoğu zaman bir ihtiyacın dile gelme şeklidir. İhtiyacın adı da genelde şunlardan biri. Dinlenme, alan, sınır, destek, görünme, sadeleşme. Senin için hangisi? Ben kendi adıma bu hafta şunu fark ettim. Benim ihtiyacım sadeleşme. Yani her şeye aynı anda yetişmeye çalışmadan bir şey seçmek. Bir şeyin eksik kalmasına izin vermek. Bir yerin dağınık kalmasına mesela izin vermek. Bir mesajın biraz geç yanıtlanmasına izin vermek. Kulağa küçük geliyor ama içeride büyük bir şey değişiyor sonuçta. Kontrol saplantısını gevşetmek gibi düşünebilirsin. Çünkü sıkışmışlık kontrolün aşırıya kaçtığı bir yerde de büyüyor. Kontrol bir süre iyi hissettirir, sonra insanı boğar. Çünkü kontrol duyguyu düzenlemek için kullanılıyorsa duygunun kendisiyle temas kayboluyor. Ve ben şuna inanıyorum, duyguyla temas geri geldiğinde sıkışmışlık kendi kendine gevşemeye başlar. İnsan benim içimde ne var dediğinde içerideki o daralan yer bir milim açılır.
Bir milim açılınca nefes geri gelir. Nefes gelince düşünce daha da netleşir. Düşünce netleşince insan her şey yerine bir şey yapabilir. Bölümün sonuna yaklaşırken sana şunu söylemek istiyorum. Koşturmacanın içinde kendini yakaladığın o an var ya, işte orada kendine küçücük bir cümle ver. Şu an zorlanıyorum, şu an doluyum, şu an daraldım, şu an yetişmeye çalışıyorum. Bu cümleler sihir değil ama temas ve bazen temas insana gereken en temel şeylerden biri. Kendine çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kal, hoşça kal.